Dostlar, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Galatasaray'ın yeni transferi Nico Zaniolo'yu inceleyeceğiz. Bakalım Zaniolo gerçekten ne kadar iyi bir futbolcu. Hadi başlayalım. Nico Zaniolo'nun en büyük özelliği top kendi takımında olduğu zaman sürekli savunma arkasına koşu gösterebilmesi. Bu Galatasaray'ın elini çok rahatlatan bir özellik. Elinizde sürekli rakip savunmayı tehdit eden ve onları koşularıyla zorlayan bir futbolcunun olması gerçekten büyük nimet. Bu pozisyonda da gördüğümüz gibi tam zamanında rakip savunma arkasına koşusunu başlatıyor. Takım arkadaşından gelen güzel bir pas ile topu aldıktan sonra karşı karşıya kalacağı gol pozisyonunu kendine oluşturmayı başarıyor. Rakip savunma arkasına atacağınız koşuların kalitesi çok önemlidir.
Purchase your tracks today.
Zaniolo aynı zamanda rakibiyle karşı karşıya kaldığı zaman birebir de çok etkili bir futbolcu. Bu özelliğiyle rakiplerini kolayca oyundan düşürebiliyor. Nico Zaniolo'nun top kendisine gelmeden önce rakipleriyle arasındaki mesafeye dikkat edin. Çok doğru bir şekilde pozisyon alarak gol atma olasılığını yükseltiyor.
Purchase your tracks today.
Zaniolo aynı zamanda fizik olarak da gayet güçlü bir isim. Rakipleri onun dengesini bozmakta genellikle güçlük çekiyor.
Tracks today.
Bu pozisyonda yine savunma arkasında çok etkili bir koşu gösteriyor. Bu tür koşular ile rakip savunmayı ciddi bir şekilde zorlayarak gol pozisyonlarına girmeyi başarabiliyor. Zaniolo aynı zamanda çok teknik bir oyuncu. Özellikle burada da gördüğünüz gibi ilk dokunuş kalitesi çok çok yüksek seviyede. Üst seviyedeki her futbolcuda olan ortak bir özellik vardır. O da top kendilerine gelmeden ne yapacaklarına, kime pas atacaklarına karar vermektir. Bu pozisyonda gördüğümüz gibi Zaniolo da top kendisine gelmeden kime pas atacağını çoktan karar vermiş durumda.
Purchase your tracks today.
Tabii ki de Zaniolo'nun uzaktan şut kapasitesine değinmesek olmazdı. Zaniolo hiç beklenmedik anlarda hiç beklenmedik şutlar çekebiliyor.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Dostlar, Nicolo Zaniolo için gerçekten kopya bir futbolcu diyebiliriz. Benim fikrim Zaniolo Galatasaray için büyük bir kazanç. Aynı şekilde Galatasaray'da kariyerini bir üst seviyeye taşıması adına Zaniolo için güzel bir fırsat. Diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.